Selam vizyoner ruhlar, yükselen kovalar. Bugün gökyüzü size fark yarat ama duygunu küçümseme diyor. Sabah saatlerinde 9. evdeki Terazi burcundaki Ay, 3. evdeki Koç burcundaki Satürn'le karşıt açıya giriyor. Bu açı, uzak planlar ile yakın çevre arasında bir gerilim yaratıyor. Ben büyük düşünüyorum ama çevrem hep küçük detaylara takılıyor. Hissi sabah saatlerinde baskın olabilir. Öğleden sonra Ay, 7. evdeki İkizler burcundaki Uranüs'le üçgen açıya geçiyor. Bu da ilişkilerde sürpriz gelişmelere, ani buluşmalara ve gel bir kahve içelim tekliflerine açık bir atmosfer yaratıyor. Akşam saatlerinde Ay, 3. evdeki retro Neptün'le karşıt açıya giriyor. Bu da iletişimde kafa karışıklığı, yanlış anlaşılmalar ve ben bunu böyle mi söyledim sorusunu gündeme taşıyabilir. Günün sonunda Ay, 1. evdeki Kova burcundaki Plüto'yla üçgen açıya geçiyor ve kişisel dönüşüm, dış görünüşte güçlenme ve artık eski ben değilim enerjisi başlıyor. Bugün hem fikirlerinizi hem de ilişkilerinizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Unutmayın, farklılık sizin gücünüz ama bugün biraz duyguyla karışınca etkisi unutulmaz olur.